Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kabam amca az önce bir mesaj gönderdi. Üstün sepetler diye, daha doğrusu bir teklif gönderdi mesajla birlikte. E, mağazaya düşecek. Galiba henüz düşmedi. Biraz önce bakmıştım ama mağazada gözükmüyordu. Şu an belki videoyu çekerken mağazaya teklifler düşmüş olabilir. Arkadaşlar e, baştan hemen söyleyeyim. Önce içeriklerini okuyacağım ama videonun sonuna kadar izlemeyi sabretmeyen, izlemeye sabretmeyen arkadaşlar için baştan söyleyeyim. Bu tekliflerin hiçbirini satın almayın. Kredinize yazık. Nedenini de şimdi söyleyeceğim. Bakın e, üç tane teklif gelmiş. bin beş yüz kredi, sekiz yüz elli kredi ve dört yüz kredilik üç tane teklif gelmiş. bin beş yüz kredi e, koleksiyoncunun parçası olmayan beşinci sahne ikinci bölümü geçenler için. E, sekiz yüz elli kredi sekiz yüz elli kredi dördüncü sahneyi tamamlayan Fatih unvanını alan dördüncü sahneyi tamamlayan oyuncular için geçerli. dört yüz kredi de üçüncü sahneyi tamamlayan oyuncular için. Şimdi yukarıdan aşağı inelim. Tekliflerin içinde neler var? Diyor ki e, bu sevgili Kabam e, dört Temmuz geliyor diyor kısacası. dört Temmuz'da ben size bazı teklifler göndereceğim diyor. Burası niyet okuma. Niyetini okuyorum. E, siz şimdi kredi biriktiriyorsunuz. Biliyorsunuz dört Temmuz'da güzel şeyler geleceğini. Kredi biriktiriyorsunuz. Kredi biriktirmeyin. Elinizdeki kredileri ben sizin tırtıklayayım ufak ufak. Biriniz kanmasanız öbürünüz kanarsınız diyor. Ve böyle şeyler gönderiyor. O yüzden kesinlikle kanmayın. Şimdi ne var içinde bir bakalım. bin beş yüz kredi beş adetli sınırlı diyor. Yani beş tane de alabiliyorsun maşallah. Başka yerde güzel bir şey oldu mu hiç beş tane satmaz. Ama dört Temmuz öncesi beş tane yapıştır diyor. yedi bin beş yüz krediyi ver al. Yersen tabi. Ama yemiyoruz. Bir tane yüce üstün kristal verecekmiş. Ne var bu yüce üstün kristalin içinde? Burası beşinci sahne ikinci bölüm. Koleksiyon parçası olmayan bu rütbeye ulaşan arkadaşlar için. Yüce üstün kristalde beşinci kademe sınıf katalizörü T beş parçası belirli bir sınıfa ait en az e, düzeltiyorum S beş parçası e, belirli bir sınıfa ait en az iki bin iki yüz elli parça diyor. Yani iki bin iki yüz elli parça S beş verecek. verecek. E, beşinci kademe temel katalizör yani T beş en az dokuz bin parça. Alfa iki en az otuz altı bin parça. Yani hadi diyelim ki diyelim ki tam verdi alfayı da, alfa ikiyi de bir tane alfa iki verecek. E, dokuz bin parça e, neredeyse dörtte bir kadar, e, beşte bir kadar, hatta dörtte bir de değil beşte bir kadar T beş verecek.
Ee, S beş de yani bunu hesaplamaya kafadan matematik yetmez. iki bin iki yüz elli bunu kırk beş bin yapacaksın da falan da falan da iki bin iki yüz elli püh, çok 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 düşük. yüzde birlik parça oluyor galiba iki bin iki yüz elli. yüzde birlik değil, yüzde ikilik parça mı oluyor? kırk beş bin aynen yüzde ikilik parça veriyor. Yani hiç gerek yok. Üstün kristalin içinden çıkacak olana. Onun dışında dokuz bin adet beşinci kademe temel katalizör, üç tane birinci kademe alfa, alfa bir veriyor üç tane, iki yüz elli bin de altın. Ya bin beş yüz kredi vereceksin, üç tane alfa bir, dokuz bin parça temel katalizör. Bir de şimdi burada ee, üst, Yüce Üstün Kristalin içinde ne diyor? Bir daha okuyalım. Yüce Üstün Kristalin beşinci kademe sınıf katalizör parçaları belirli bir sınıfa ait en az iki bin iki yüz elli parça, beşinci kademe temel katalizör parçaları en az dokuz bin parça veya ikinci kademe alfa katalizörü parçaları en az otuz altı bin parça kazandırma şansı. Yani bunun üçünü birden de vermiyor. Öyle de bir durum var. Bakın ben baştan böyle anlamıştım. Öyle de bir durum var. Üç, üçünü de vermiyor. Birini verecek sadece. Ya S beş ya T beş ya alfa ikiden otuz altı bin parça. İçi boş. dokuz bin parça T beş zaten geç. E, dokuz yüz, bin sekiz yüz, iki bin şöhrete zaten bunu alıyorsun dokuz bin parçayı. dört bin beş yüze. dört bin beş yüz T beş dokuz yüz parça şöhret olarak mağazada sürekli var. dokuz bini de bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen gibi bir şey. Ee, veya bin dokuz yüz neyse. Şöhretle çok rahat alınabilecek alfada T beşte. Burada tek cazip olan S beş, o da iki bin iki yüz elli parça götürsün babaannesine selam söylesin. Kesinlikle ve kesinlikle değmeyecek. Hiç değmeyecek. İçi çok boş bir ee, teklif. Yani yedi bin beş yüz krediyi verirseniz ve hepsinden S beş çıkarsa e, hadi on bin diyelim kabaca yani on bin parça şeyiniz olacak. E, on bir bin parça S beşiniz olacak. O da hangisi hangi sınıftan çıkacak? Çorba gibi karman çorman. Seçmece olsa beş tane aldığınızda bir S beş veriyor olsa hadi eyvallah ver yedi bin beş yüzü bir tane S beş al falan diyeceğim de o da yok. O yüzden tırışka geç. beş para etmez. E, sekiz yüz elli kredi olan, yani dördüncü sahneyi bitiren Fatih ünvanı olan arkadaşlar için sekiz yüz elli kredi. Bir tane destansı üstün kristal verecek. Bunda ne varmış? beşinci derece kademe temel katalizör parçası dört bin beş yüz tane. dört bin beş yüz parça. İkinci kademe alfa, alfa iki en az on sekiz bin parça. Yani yarım alfa verecek. Ee, ikinci kademe alfa katalizörler. Dördüncü kademe temel katalizörler en az iki adet katalizör T dört. Dördüncü kademe sınıf katalizörü veya dördüncü kademe sınıf katalizörü parçası kristalleri en az elli adet kristal kazanma şansı mevcut. Bunlardan da hangisini denk getirirsen en azından tescillenmiş derecesine ulaşmış üçüncü sahneyi tamamlayan oyuncular için ise şu teklif var arkadaşlar.
dört yüz krediye bir adet büyük üstün. Şu, pardon, şurayı tamamlayalım. sekiz yüz elli kredi için olanı destansının içeriğini okuduk. Bir tane ekstradan e, T dört, yirmi beş tane e, katalizör parçası, T dört e, sınıf katalizör parçası S dört, e, üç tane alfa bir elli bin altın. Garanti olan bu. Bir tane T dört, yirmi beş tane S dört parçası, üç tane alfa bir ve elli bin altın. Burası garanti. Destanstan da hangisini çıkartırsan ki içeriği aman aman bir şey değil. Yani çarpı üç x dört x olsa dört bin beş yüz parça T beş değil de on sekiz bin parça T beş verse şu sekiz yüz elliye değer. Yukarıda da atıyorum işte dokuz bin değil de bir tane tam T beş verse bin beş yüz krediye o zaman değer alırsın ama yok. Hiçbiri yok. Geliyoruz dört yüze. E, üçüncü saniyeyi tamamlayan arkadaşlar için bir tane büyük üstün kristal diyor. Ne var büyük üstün kristalin içinde? E, büyük üstün kristal diyor dördüncü kademe temel katalizör T dört parçaları ve dördüncü kademe sınıf katalizör yani S dört parçaları temin edip az da olsa e, T dört ve S dört katalizör ve ikinci kademe alfa edinme şansı sunarmış. Çok büyük bir lütufmuş gibi yazmış bir de az da olsa diye. E, bu teklifler sınırlı süreli. Tamam. E, büyük üstün kristalin yanında ne varmış? E, bir tane S üç veriyor. E, sınıf katalizör parçası veriyor ki bu S üç oyundaki galiba en bol olan parçalardan. Ya, yeni başlayan oyuncular için de çok bol. Mağazada yine bu da mevcut. Orta ileri düzey oyuncularda zaten haddinden ziyade bol. Burada S iki veriyor olsa bundan çok daha kıymetli. on tane dördüncü kademe sınıf katalizör parçası kristali. Bunun da muhtemelen dokuz yüz tane çıkıyordu içinden yanlış hatırlamıyorsam. İşte hepsini aynı sınıftan denk getirsen dokuz bin otuz altıya tamamlamayı ölme şiye ölme yirmi bin altın ne yani? Adam sana dört yüz kredi verecek, yirmi bin altın yani. Şunu iki yüz bin yapsan ölür müsün? Babanın sermayesinden başlıyorsun sanki. Bir tane de alfa bir. Yani çok çok düşük arkadaşlar. Kesinlikle hiçbiri hiçbir seviye için cazip değil. İşin özü, lafın kısası. Almayın. Kredilerinizi harcamayın. Kabam kudursun. Elinizdeki kredileri harcattırıp dört Temmuz'da güzel teklifleri sunacaklar. Ondan sonra kaçırılmayacak teklifleri almak için insanlar ne yapacak? Kredi olmayınca yapıştıracaklar paraları, verecekler altı yüz yedi yüz lira alacaklar Odinleri. üç bin beş bin kredi. Ondan sonra git harca bir teklif için, iki teklif için dünyanın parasını yapmayın arkadaşlar. Harcamayın kredilerinizi, biriktirin.
Biz altı aydır bu iş için uğraşıyoruz. Kredi biriktiriyoruz. Siz de biriktirin. Kesinlikle harcamayın. dört Temmuz'a kadar valla enerjiye bile harcamayın arkadaşlar. Enerji dahi almayın. Gerekiyorsa bir bölüm eksik bitirin ama kredilerinizi bitirmeyin. Kredi gelmeyecek hiçbir yere kredi harcamayın. dört Temmuz'a kadar biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Bu saçma sapan tekliflere falan kredi harcamayın. Ee, dört Temmuz'da bomba teklifler gelecek hissediyorum. Kabam yine geçen sene olduğu gibi, geçen sene de aynısını yapmıştı. Geçen sene olduğu gibi önden güzel teklifler gönderiyorlardı. Ee, kafa karıştıran cazip teklifler gönderiyorlardı. İnsanlar dört Temmuz'da ne geleceğini bilmediği için gördüğün şey sana cazip geliyor. Görmediğin, geleceği bilmiyorsun. Ne geleceğini bilmiyorsun. Ama bunu görüyorsun. Aa, T beş gelecek. Şuradan dokuz bin parça eksiğim var. Alırsam T beşim hazır olacak. Atıyorum. Bilmem kimi R beş atacağım. Hemen kanıyorsun. Kanma. Bu krediye, bu bin krediye ilk teklifte bunun belki iki katını, üç katını alacaksın. Kanma. Kredilerini ziyan etme. Çok daha güzellerini alma şansını kaçırma diyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarda lütfen beğenilere tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.